Pehlivanlar Mezarlığı. Bayri abimin yanına geldim. Abi dedim, ben ilk defa görüyorum. Olur mu Mert dedi ya, bizim için dedi Pehlivanlar Mezarlığı Kırkpınar geleneğinde çok önemli yeri olan bir mekandır dedi. Sevgili Bahri abim tekrar merhaba.
Merhaba abi.
Abi Pehlivanlar Mezarlığı'nın özelliği nedir?
Şimdi e, tabii burada tarihin cihan pehlivanları yatıyor. E, biz her Kırkpınar'da Kırkpınar seremonisi bittikten sonra, yani Atatürk heykelinde törenlerimizi yaptıktan sonra bütün heyetle beraber, bütün katılımcılar, pehlivanlar dahil buraya geliriz. Duamızı ederiz. Ondan sonra Kırkpınar'a çayıra gideriz. Yani burada dua etmeden e, Kırkpınar başlamaz.
Bir vefadır bu değil mi? Buranın ustaların ustasına, güreşçilerin, pehlivanların pehlivanına.
Ha, tabii. Bakar mısın burada cihan pehlivanları yatıyor mesela. Adalı Halil yatıyor burada. Yani Adalı Halil on sekiz yıl kesintisiz bir baş pehlivan. on sekiz yıl baş pehlivan olur mu? Almanya'ya gidiyor güreşlere. altı tane pehlivandan güreşiyor. En iyisi, en güçlüsü ancak yedi dakika dayanabiliyor. Yani sekizinci dakika e, dayanan yok.
Güce bak abi.
Şimdi ya
Yani vefatı bin dokuz yüz yirmi beş Adalı Halil'in ve şöyle yani boyu bir doksan, kilo yüz yirmi beş yüz otuz kilo civarı.
bin sekiz yüz yılların ortalarıdır herhalde.
Babasının teşviğiyle başlıyor Adalı Halil pehlivanlığa. Hüseyin abi Avrupa'ya gidiyor. Güreşler yapıyor. Rakiplerini bir bir dize getiriyor. Hepsini yeniyor. En son Bahri abi çok ilginç bir bilgi. Amerika'ya gidiyor. Amerika'ya davet ediyorlar.
Ya tabii Amerika'da var onda.
Chicago, New York, birkaç eyalette de Adalı Halil oradaki güreşlerde öyle bir performans sergiliyor ki Türk Aslanı lakabını alıyormuş ve ilginç bir noktada yine bin dokuz yüzlü yılların başında yine Amerika'da bir güreşe çıkıyor ve güreşte karşısına Amerika'nın en güçlü güreşçisini çıkartıyorlar. Sence sonuç ne olmuş olabilir?
Ya Adalı, Adalı kim dayanır Allah aşkına?
Ben sonucu şöyle söyleyeyim abi. Hani böyle pehlivanlar birbirini tutuyor ya, o Amerika'nın en güçlü pehlivanını bir tutuyor. Adamın kaburgaları kırılıyor, güreş bitiyor ve güreşi izleyen Amerikalılar sahaya iniyor. Linç etmeye çalışıyor Adalı Halil'i. Canını zor kurtarıyor.
Tabii azmedememişlerdir onu. Tabii gayet doğru.
Yani müthiş kaz senin
Ama işte o hani Türk gibi güçlü dediğimiz şey, o imajı yaratanlar bu cihan pehlivanlar.
bunlar değil mi? Kel Aliçolar mesela.
Tabii ya dünyanın her tarafında güreş tutmuşlar. O Türk'ün gücünü her tarafta e, tanıtmışlar ve anlatmışlar. İşte o Türk gibi güçlü derler ya o.
Şimdi günümüzde de ben bakıyorum bizim güreşçilerimiz böyle olimpiyatlarda, dünya şampiyonasında hani o altın madalyaları aldığı zaman sahiden gurur duyuyoruz ama senin dediğin anekdot da çok önemli abi. En fazla karşısına dayanan yedi dakikaya
yedi dakika. <laughs> Almanya'da yedi dakika dayanmış.
altı güreşçiyi sırayla.
Evet.
Mekanları cennet olsun.
Mekanları cennet olsun.
Adalı Halil. Tabii yanında bahsetmeden gitmeyelim. Hemen yanında yine Kırkpınar başpehlivanlarından Çömlekköylü Kara Emin. Bu arada ilginç bir not daha efendim. Şimdi Adalı Halil'in bir de oğlu oluyor. Ve oğlu Kimin faytonunun şoförü?
Aa, onu bilmiyorum.
Atatürk'ün.
Yapma ya.
Tabii Atatürk'ün faytonunu oğlu kullanıyor ve soyadı yasası çıkınca da yanlış bilmiyorsam Sinop soyadını alıyor.
Bilmiyorum. Aa, biz de bunu öğrenmiş olduk.
Sinop soyadını alıyor. Peki burayı kim yaptırmış? Efendim emeğe saygıdır. bin dokuz yüz elli altı yılında dönemin belediye başkanı merhum Nuri Alışkan tarafından buraya nakledilmiş Pehlivanlar Mezarlığı. iki bin dört yılında da burası düzenleniyor. Emeği geçenlerden Allah, Allah razı olsun. Yani neyi öğrendik abi? Türk gibi güçlü. Türk aslanı Adana Halil, Adana özür diliyorum Adalı Halil ve Kırkpınar başlamadan
Pehlivan. Evet, burada dualarımızı yapıyoruz. Ondan sonra Kırkpınar'a gidiyoruz. Saray içine.
Bahri abi teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Rehber.
İnşallah bir daha geldiğinde daha değişik yerleri anlatırız sana.
Tamam.
Hadi bakalım.
İnşallah Edirne gezmekle bitmez.
Görüşürüz. Sağ ol.